Yukarı da çıkıyor. Bakılmıyor ki o kadar yükseğe koymuşlar ki. Bunu şey yapmayacaklar mı? Bu ahşap dedik ya. Ne yapıyorlar acaba? Burası ne?
Şey yok değil mi? Kendi okulu sahiplenir de spor
İnternet dağıtılmış.
Mahalle üniversite yine
Her sınıfta hoparlör var. Evet. Boyu da bayağı bir yüksek. Burası herhalde üç seksen.
üç seksen. Yukarıya düşürmezse
İyi, iyi, sağ olsun.
Bunlar da sizden, kapı da sizden.
Evet.
Yani geçici bunları al, hangi akıllı kapıya gelene kadar. Koltuklar falan.
Evet.
Bugün komple açmışlar Yılmaz Hocam.
Evet.
Şurada evet sıcak oldu.
Maalesef.
Güney cephe.
Tahtalar gelecek.
Evet. Bunları kendileri mi koymuş? Kendileri mi yerleştirdiler?
Bunlar yaptılar, biz geçici monte ettik. Buralarını monte ediyoruz.
Bunlar artınca ihtiyaç olan yerlere.
Yani onlar yeni şu an aktif diye vermedik.
Bu ışık ne? Bu şey mi? Ayarlı mı?
Ses, neredeyse sigaranın kokusunda hemen zil çalıyor. Şunlar.
Tabii yangın sensörü var.
Ya evet. O sıra
yirmi dört okulumuzun teslimatı Eylül ayı itibarıyla teslim edilmiş olacak. Bunların büyük bir kısmını teslim aldık. Bunların haricinde kalan on okulumuzun da iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yılında inşallah eğitim öğretimi açmış olacağız. Bunun haricinde kırk daireli ilçelerimize öğretmen lojmanlarımız, yüz kişilik pansiyonumuz, elli kişilik öğretmen evimiz ve iki spor salonumuzla birlikte yaklaşık elli iki e, yatırımımız Elazığ'ımız için üç yüz altmış milyon değerinde olan bu yatırımı gerçekleştirmiş olacağız.
biz de duymayın ama on üç tane kadrolu İngilizce öğretmenimiz var. Beşinci sınıfta şeyle yabancı dil ağırlıklı.
Yani onlar özel olarak buraya göndermedik. on iki okulumuzun güçlendirmesini bitirdik. on beş okulumuzun güçlendirmesi de devam ediyor. Bunlar da altı Eylül itibarıyla büyük bir kısmı teslim edilecek. E, temennimiz okulların altı Eylül'de açılması. Tabii bunu söylerken de şunu bilmemiz gerekir ki yine salgın devam ediyor. Bizim de e, maske, mesafe, temizlik, hijyen kurallarına en üst seviyede uymamız gerekir ki okullarımızı açabilelim.
Ancak okullarımızın açılması bizim bu kurallara uymamızla gerçekleşecek. Temennimiz bu e, salgın sürecinin azalması, okullarımızın altı Eylül itibariyle de açılması. Biz Elazığ'da eğitim öğretime en güzel bir şekilde yenilenmiş ve yeni yapılan okullarımızla eğitim öğretimimize devam edeceğiz.
Mermerinden çok güzel, çok hoş bir köşe dizayn ettiler.
Okullarımız e, zamanın e, durumuna uygun olarak geniş salonları, e, yeni donatıları, iletişim ağının en üst seviyede olması, kantinleri, spor salonları ve diğer kütüphaneleriyle gerçekten en üst şekilde yapıldı. Hiçbir fedakarlıktan kaçınılmadı. Hem hayırseverlerimiz olsun hem devletimiz olsun okullarımızı en güzel şekilde e, yaptılar. Biz de bakanlık olarak bunların içini zamanın e, yapısına uygun olarak donattık ve donatmaya da devam edeceğiz. Bu süreçte bu okullarımızı yapan hayırseverlerimize, en güzel şekilde yapan hayırseverlerimize, devletimize ve katkı ve destek sunan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki yapılan okullarımız da bu kaliteyi gördükten sonra diğerleri de bunların üzerinde olacaktır. Her şey vatandaşımız için, öğrencilerimiz için devletimiz en iyisini yapmak için çaba ve gayret sarf ediyor. İnşallah hayırlısıyla bu okullarımızda öğrencilerimiz en güzel şekilde hem eğitimlerini hem de öğretimlerini devam ettireceklerdir. Hayırlı olsun Nehir okulumuz.
Çok teşekkürler.
Sen hangi okuldasın?
Bu okuldayım.
Aslına uygun olarak çok güzel, daha güzel yapıldı. Aslına uygun olarak. Okulunu beğendin mi Nehir?
Evet, çok beğendim. Aslında uygun olarak çok güzel bir şekilde yaptım. Çok heyecanlandım ve çok mutlu oldum. Sıfır, yeni bir okulda okumak çok güzel bir şey ve çok büyük bir şans.
Firmamıza, devletimize zeval vermesin inşallah.
Ben bura mezunuyum hocam.
Öyle mi?
He, he. Şey, Devlet, he.
Künyene, künyene baktın mı hiç?
Yok.
Fotoğraflar. Günümüz şartlarına uygun, hatta üzerinde yapıldı. Emeği geçenler çağırdık, onları hepsini öğretmenleri getirdik.
Gel içeride, içeride bakalım salonda.
Gıyabında kalıyordu. Çağırdık, bir de bir onur ettik, bir şey plaket verdik.
Sınıflarımız, spor salonumuz çok güzel. İyi ki bize böyle bir okul yaptılar. Eski okulumuzdan tamamen çok fark var. Buradan devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Okulların açılmasını temenni ediliyor, temenni ediyoruz.
Çok beğendim. Çok güzel spor salonları var. Mükemmel. Çok geniş bir yer.